Merhaba sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilirler. Güzel enerjilerin, şifa dolu enerjilerin gelmesini diliyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir dağıtacağım kartlarınızı. Şöyle açalım. Şu anda darma duman biraz arkadaşlar, toparlayacağım. Evet. Şimdi çok güzel dağıttım bu arada. Şimdi önümüzdeki günlerde iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili çok güzel bir yaratım süreci, yepyeni bir başlangıç, kendinizi ispat etme, işinizi ortaya koyma, bir şeye emek verme, emeğinizin karşılığını aldığınızı görebilme gibi çok çok güzel bir başlangıç süreci, sihirli bir dönüşüm süreci açıkçası sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Hemen buna da bir kart seçelim arkadaşlar. Şöyle şuradan alalım. Kupa yedilisi kartıyla bu özellikle hayalini kurduğunuz bir şey sanki. Yani hep istediğim bir şeydi ama bu zamana kadar bir proje olarak kaldı. Zamanında kafam birazcık karışıktı. Tam olarak ne yapmam gerektiğini bilmiyordum, ne istediğimi bilmiyordum. Ama artık tamam, bu konuda ben kararlıyım. İşte kendimi göstereceğim, kendimi ispat edeceğim. Bu konuyla ilgili bir girişimde bulunacağım dediğiniz çok çok güzel, dediğim gibi hayalini kurduğunuz şeye ulaşma, başlatma, emeklerinizin karşılığını alabilme gibi çok önemli bir başlangıç, bir fırsat var arkadaşlar.
İkinci e, sıraya bakacak olursak da Büyük Arkana Denge kartı ki sizin kartınız biliyorsunuz, e, değnek ikilisi kartı. Şimdi önümüzdeki günlerde bir konuyla ilgili önemli bir yol ayrımında kalabilirsiniz ve şöyle bir şey olabilir. Seçeneklerden biri daha çok mantığınıza, diğeri daha çok e, duygularınıza yatıyor olabilir. Hemen bakalım. Kılıç Yaveri kartı ile arkadaşlar burada birazcık daha düşünmeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Burada birazcık daha e, nasıl söyleyeyim, olayı, durumu, şartları incelemeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Fakat burada ben daha sonrasında mantığınıza yatan yolu tercih edeceğinizi düşünüyorum. Yani evet, bunu isterdim, benim de o şeyde gönlüm var ama çok mantıklı gelmiyor bana deyip daha çok mantığınıza yatan yolu sanki tercih edeceksiniz. Kiminiz için bu eğitim hayatınızla ilgili bir karar verme süreci olabilir arkadaşlar. E, ve burada e, yine aynı şekilde iyi bir araştırma yapmak, iyi bir e, şey seçenekleri gözden geçirmek, karar verme sürecine ilgili duygularınızdan ziyade aklınızla hareket etmek gibi de yine bir süreç yaşanabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. E, ve sizin için açıkçası en doğru olan karar vereceğinizi düşünüyorum. Çünkü değnek ikilisinin verdiği karar daha sonrasında onu güzel şeyler bekler arkadaşlar. Yani e, çünkü bir gelecek, güzel bir gelecek planlar ve her şeyden önemlisi önce bir şeye karar verebilmek, planları yapabilmektir biliyorsunuz. Mantıklı kararı verebilmektir. Dolayısıyla mantıklı kararı verebilmekten kastım yanlış kararı vermemektir diyelim. E, en doğru kararı verip e, güzel bir ilerlemeniz olacağını düşünüyorum. Şimdi burada, şimdi bazen zaman zaman her şeyi tek başınıza yapmak zorunda kaldığınız duygusu içerisinde olabilmekle birlikte özellikle yalnızsanız, e, yalnızlığın zaman zaman canınıza tak ettiği bir süreç olabilir gibi sevgili e, yay burçları. Keşke bir hayat arkadaşım olsaydı, keşke bir sevgilim olsaydı diyenleriniz olabileceği gibi ya da şöyle düşünün, hayatta yalnızım, her şeyi ben yapmak zorundayım. İşte dertleşecek kimsem yok, e, ne bileyim e, hayatı paylaşacak kimsem yok, İşte ne bileyim ailem bana destek çıkmıyor. Ki burada belki destek çıkıyorlar ama siz kendiniz de halletmeye çalışıyor olabilirsiniz ama halletmeye çalıştıkça aslında bu yükün altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz. Bu, bu böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Burası bakın güzel bir enerjiye doğru ilerleyeceksiniz. Bu durum şöyle, kiminiz için şu da olabilir, bakın kendi işinizi yapıyorsunuzdur ya da kendi işinizi kurmakla ilgili planlar vardır ama prosedürler, sorumluluğun sadece sizde, size ait olması gibi gibi ne oluyordur? Kendinizi baskı, stres ve yük altında hissediyorsunuzdur. Her halükarda bu konuyla ilgili Büyük Arkana İmparatoriçe kartı ile beraber ki birisi aynı enerjinin büyük arkanası, diğeri küçük arkanasıdır. Bu işin üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. Burada bir anne figürü size yardımcı olabilir.
E, size destek çıkabilirler. Ama her halükarda bu yükün, baskının, stresin altından çok güzel geleceksiniz. Büyüme, gelişme, ilerleme ve bir verimlilik sürecine doğru sanki ilerleyeceksiniz, rahatlayacaksınız sevgili yay burçları. Valla buradaki sıra çok çok güzel. Burada yeni bir duygusal başlangıcınız var ve hatta belki de hayallerinizi süsleyen. Bir bakalım. Değnek Kraliçesi kartıyla ki siz de zaten biliyorsunuz bir ateş grubu e, burcusunuz. Sanki böyle bir çok ya sizi gerçekten hayatta mutlu edecek herhangi bir duygusal anlamda çok çok güzel bir başlangıcınız var. Hep bunu yapmak istemiştim, hep böyle olsun istemiştim dediğiniz bir şey. Kiminiz için bu duygusal, romantik anlamda hayalini kurduğunuz bir ilişkinin başlamasıyla ilgili olabilir arkadaşlar. E, tutkularınız, arzularınız, duygularınız, hayalleriniz, bunların gerçeğe dönüşmesi, yepyeni bir başlangıç, e, çok yapmak istediğiniz bir şey elde edebilmek, hayalinizdeki ilişkiye ulaşabilmek, çok çok güzel gelişmeler söz konusu yeni başlangıçlarla birlikte sevgili arkadaşlar. Kendinizi affedemediğiniz, geçmişte takılı kaldığınız, yaralarınız, kalp kırıklıklarınız vesaire de varsa bununla ilgili de yine çok güzel bir iyileşme sürecine geçeceğiniz, hatasıyla sevabıyla kendinizle barışmayı, barışma yolunu bulabileceğinizde yine e, kendinizi güçlü hissedeceğiniz, mutlu hissedeceğiniz bir süreç sizleri bekliyor arkadaşlar. Şimdi burada şimdi size zevk veren bazı şeyler var. Fakat bu bazı bu zevk veren şeylerle ilgili atıyorum bir içki alışkanlığınız varsa örnek veriyorum. Biraz kendinizi kapatmayı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Büyük arkana aşıklar. Ha. Bakın burada aşk güzel şey, iyi şey, hoş şey ama buna kendinizi kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ama bu ne olursa olsun karşınıza çıkacak gibi, kaçınılmaz gibi. Anlatabildim mi? Sizi çok mutlu edecek, aşktan ne kadar kaçsanız da ya da ne bileyim ne denir ona? İnancınızı kaybetmiş olsanız da yani sizi inandıracak bir şeyler olacak sanki. Siz kaçtıkça o sizi kovalayacak sanki. Bakın kupa dokuzu da bir dileğin gerçekleşmesidir. Çaprazında yıldız bir dileğin gerçekleşmesi. De, dediğim gibi aşktan, duygulardan, zaman zaman kendinizi mutlu edecek şeylerden belki de kaçmak, inkara gitmek. Bunlardan ne kadar kaçarsanız kaçın, aşık olduğunuz şeylerle ya da şeyle ya da aşkın kendisiyle sanki yüzleşeceksiniz arkadaşlar. Ve sanki yepyeni bir başlangıç geliyor gibi. Evet, yardımcı destelerimize bakalım, kehanet destelerimize.
Burada kendinizi açma süreciniz çok kolay olmayabilir ama yani diyorum ya, kaçınılmaz sanki. Evet, bakalım şöyle. Yay burcu. Yanılgılara karşı koyacağınız bir süreç olacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Akıl tarafınızın, mantık tarafınızın daha net çalışacağı, kendinizi kandırdığınız halüsinasyon, halüsinasyonlar, illüzyonlar, anlatabildim mi? Bunlardan kendinizi uzaklaştırabileceğiniz ve hayır bu benim mantığıma yatmıyor dediğiniz şeylere karşı koyacağınız bir süreç olacak sanki sevgili yay burçları. İkinci kartımızda bakın, tutkularımı korkusuzca besliyorumla sizi gerçekten heveslendiren, gerçekten yapmak istediğiniz şeylerin peşinden gideceğiniz, atıyorum hep bir resim yapmak isterdim ama bu resim yapmayı işti, güçtü, hayat koşturmacasıydı, hep geri plana itmiştim. Tamam, şimdi bu tutkumu besliyorum, resim yapacağım, resim kursuna gideceğim gibi gibi bir enerjiyle hareket edebilirsiniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Evet, bakın amaçlarınıza doğru kuzey düğümü kartı ile birlikte e, ilerleyeceğiniz bir süreç olacak arkadaşlar. Hayat amacıma doğru emin adımlarla ilerliyorum kartı ile birlikte çok güzel bir başarıya doğru, hedefleriniz doğrultusunda ilerleyen ve bu hedeflere hani ulaşması an meselesi olan ve eninde sonunda buna ulaşabilecek olan bir enerjiye geçiyorsunuz sevgili yaylar. Evet, bir de diğer desteden bakalım. Oo, özgürlük. Bakın, tılsım, tılsım dokuzlusu. Özgürlüğünüze çok düşkün olacağınız ve özgürlük, özgürlüğünüz yolunda önemli kararlar vereceğiniz, önemli adımlar atacağınız, özgürlüğünüzü kısıtlayan herhangi bir tehlikeye karşı son derece o hani yuvasındaki kuşları koruyan, yavrularını koruyan bir kuş gibi, yırtıcı bir kuş gibi özgürlüğünüzün peşinden koşacağınız, kuş gibi uçacağınız, belki bir seyahat durumu olabilir kiminiz için arkadaşlar. Böyle bir e, güzel fırsatlar, özgürlüğünüzün peşinden gitmenizi sağlayan güzel fırsatlar gelecek gibi gözüküyor. Bakın burada da tılsım dokusunun elinde de bir e, şey var, kuş var arkadaşlar.
İkinci kartımıza bakacak olursak, ha, şimdi burada arkadaşlar bir geri dönüşüm enerjisinde olacaksınız. Bu ne demektir? Ee, şöyle söyleyebilirim. Hayatınızda işe yaramayan şeyler gibi gözüken durumları değerlendirme yoluna gideceksiniz. Bunlar birikmiş fikirler ya da tecrübeler olabilir. Bunlar giymediğiniz kıyafetler olabilir. Bunlar elinizdeki kaynakları iyi değerlendirmek olabilir arkadaşlar. Anlatabildim mi? Böyle bir geri dönüşüm sürecine doğru ilerleyeceğiniz, e, elinizdekileri de daha böyle onlarla ilgili daha tasarruflu ama her anlamda maddi ya da manevi olsun onlardan bir şekilde geri kazanım elde edeceğiniz, çöpe gitmeyecek belki tecrübeler, belki fazla kıyafetleriniz, bunlarla ilgili bir geri dönüşüm değerlendirme sürecinde olacaksınız sevgili arkadaşlar. Ve şunu alacağım, bu neyse. Çok güzel. Bolluk enerjisi, bakın çoğalma, zaten şurada imparatoriçe vardı arkadaşlar. Bolluk, kalıcılık, bakın çoğalma enerjisi, yayılma, genişleme, ilerleme ki yay burcunun da biliyorsunuz özelliğidir arkadaşlar. Arketiplerinden biridir. Tam olarak belki de kendinizi geliştirebileceğiniz, yapmak istedikleriniz konusunda daha yayılmacı, daha hedeflerini büyütmüş ve bu hedefler doğrultusunda daha da büyümüş bir birey olarak karşımıza çıkabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde bolluk, bereket enerjiniz artıyor gibi sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.